Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 26 Temmuz 1 Ağustos aralığında gezegenler zodyak enerjisini nasıl aktif edecek? Nasıl bir enerji sirkülasyonu içerisinde olacağız bu hafta? Güzel, güzel bir enerji içerisinde olacağız arkadaşlar. Birincisi, her şeyden önce kendimizi alınganlıklardan, kırılma enerjisinden, üzüntülerden, işte depresyondan uzaklaştırmamız gerekiyor. Neden? Çünkü pazartesi günü itibariyle ay balık enerjisi aktif olacak. Ay balık enerjisi aktif olurken karşısında da bir Venüs var. Tabii bizi depresyonlara çekebilir. Depresyon enerjisi içerisinde hissedebiliriz veya kendimizi yetersiz hissedebiliriz. Kendimizi işte aktif hissedemeyebiliriz. Fakat biz bunu değiştirebilir miyiz? Evet, değiştirebiliriz. Biz haritalarımızı arkadaşlar kendimiz ölçüsünde kullanıp, yani kendi irademizle beraber kendi haritalarımızı kullanıp daha düzenli bir şekilde hayatımızı idame ettirebiliriz. Bu bu kadar kolay. Tabii bizim karşımıza bizi kanırtacak insanlar çıkabilir mi? Veya bize hesap kitap soracak insanlar çıkabilir mi? Venüs Başak'tan dolayı tabii ki çıkabilir. Veya abartılı davranışlar içerisinde, abartılı muhasebeler içerisinde kalıp bize hesaplar sormaya çalışabilir mi insanlar? Tabii ki sorabilir. Ama ve lakin biz buna izin veriyor muyuz? Hayır, vermiyoruz. Biz izin vermediğimiz müddetçe kimse bize hesap kitap sorabilir mi? Hayır, soramaz. Biz de sorabilir miyiz? Hayır, soramayız. Karşı taraf buna izin vermediği müddetçe. Şimdi Ay balık enerjisiyle Jüpiter balık enerjisi tabii bir kavuşum yapacak. Bu balık enerjisi yücelimsel gezegeni Venüs'ten dolayı ve Merkür'ün de yengeçte olmasından dolayı bizleri duygusal anlamda hassaslaştıracak. Alıngan olabiliriz, hassas olabiliriz ve her şeyi kafamıza takabiliriz. Bunlardan uzaklaşıyoruz. Fakat hassasiyetlerimizi güzel kullanabiliriz. Daha yardımseverlik enerjisi aktif olacak. Daha böyle empati kullanacağız. İnsanlara yardım etmek isteyeceğiz. Belki hayvanlara yardım etmek isteyeceğiz. Ve bu enerji içerisinde çarşamba günü öğle saatine kadar da bu enerji sürecek. Tabii ki bu enerji sürerken unutkanlıklarımız olabilir, dalgınlıklarımız olabilir. Ne bileyim işte çantamızı koyduğumuz yeri unutabiliriz, cüzdanımızı koyduğumuz yeri unutabiliriz. Hemen paniğe kapılmayın. Hemen şöyle zihninizi şöyle bir resetleyin. Ondan sonra en son neredeydim düşüncesini aktif ederekten Çantanızı nereye koyduysanız, artık cüzdanınızı nereye koyduysanız bulabilirsiniz. Şimdi benim size söyleyebileceğim bu ay balık enerjisi içerisinde ne kadar çok yardımseverlik enerjisini aktif ederseniz. Yani ne bileyim bir çocuğu sevindirmek, bir hayvanı beslemek inanın sizlere çok iyi gelecek. Bu enerjiler içerisinde çarşamba gününü güzelliklerle geçirebiliriz. Fakat isteklerimizle alakalı konularda da abartılar söz konusu olabilir. Yani işte onu almak isteyebiliriz veya buna ihtiyaç hissedebiliriz. Şöyle bir duralım, bir düşünelim. Gerçekten o almak istediğim şeye ihtiyacım var mı şu an için diyerekten yönlenebilirsiniz. Artı yükseleni oğlak olan arkadaşlarım, pazartesi gününden çarşamba öğle saatine kadarki süreç içerisinde iletişim konularında çok aktif olacaksınız. Kardeşlerden, işte yakın çevreden telefonlar alabilirsiniz veya siz telefon etme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Kız kardeşlerinizi veya arkadaşlarınızla zıtlaşmamaya çalışın. Anneyle zıtlaşmamaya çalışın, annelerinizle. Özellikle bu konuda da hani özellikle vurgulayayım. Çarşamba öğle saatinde Ay Koç burcuna geçecek. Ay Koç burcuna geçtiği an itibariyle Merkür de Aslan burcuna geçmiş olacak ve Merkür'ün de Aslan burcuna geçmesiyle birlikte Ay Koç, Merkür Aslan, Güneş Aslan, Vulkanus Aslan, içimizdeki o hani durdurduğumuz ateş enerjisi patlama noktasına gelecek ve Mars da son derecelerde, yani 29 derece Aslan'da, o da Başak'a geçmek üzere olacak çarşamba ve çarşamba günü. Bu enerji içerisinde çarşamba öğleden sonra ve perşembe günü, cuma gününe kadarki süreçte Ay Koç enerjisini aktif edeceğiz. Daha hızlı olacağız. Daha enerjik olacağız. Bu enerji içerisinde Merkür'ün de Aslan Burcu'nda olmasından dolayı söyleyebileceklerimizi daha kolay bir şekilde söyleyebiliriz. Belki kendimize koyduğumuz kotaları bitirebiliriz. İnatlaştığımız herhangi bir şey olursa lütfen inatlaşmayalım. Bir şeyleri serbest bırakalım. Kendimizi güzel ifade etmeye çalışalım. Ve kalite anlayışı çok fazla aktif olacaktır. Aynı zamanda Ay Koç, Merkür, Güneş etkileşimiyle ateş enerjisi aktif olacak çünkü. Ateş enerjisinin aktif olması da arkadaşlar Durduğun yerde duramamak. İşte şunu da yapayım, bunu da yapayım, bunu da söyleyeyim enerjisini aktif edecek. Tabii bence güzel. Ben çünkü ateş enerjisini seviyorum. Yani böyle durağan enerjide olmaktansa biraz hareketli enerji insana hem azim veriyor, hem böyle paslanma enerjisinden de bir silkelenmek gerekiyor. Ateş enerjisi işte bu silkelenmeyi bize getiriyor. Şimdi bu ateş enerjisi içerisinde dediğim gibi pazartesiden çarşamba gününe kadarki dönem içerisinde alınganlıklara, küslüklere kapılmıyoruz. Depresyona girmiyoruz. Her şeye kafamızı takmıyoruz. Alamadığımız şey için üzülmüyoruz. Eğer bir şeyi alamıyor isek bilin ki onda bir hikmet vardır. Belki daha güzeli gelecektir sizlere. O yüzden bu şekilde düşünün. Zaten Ay Koç enerjisiyle almak istediğiniz veya yapmak istediğiniz her ne var ise bunu aktive edeceksiniz. Veya hani bunun için bir uğraş vereceksiniz. Bu yüzden hiç kendinizi üzmeyin, kırmayın. Kimseyi de üzmeyin, kimseyi de kırmayın. Şimdi ekstra olarak Ay Koç'tayken tabii ki Şiron'la bir kavuşum enerjisi içerisine girecek ve bu dönem meç içerisinde Şiron'un da retro olmasından dolayı bu içimizde tuttuğumuz işte ateş, yani özellikle kızgınlıklar, kıskançlıklar var ise lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Ay Plüton karşıtlığı da olacağı için içinizdeki hani o lav enerjisi, o kızgınlık enerjisi bir anda ateşlenebilir. Karşı tarafa gerçekten belki de hiç hak etmediği şekilde davranışlar sergileyebilirsiniz. Aman dikkat diyorum. Mars da Başak'a geçeceği için lütfen orada hani lüzumsuz egolara, lüzumsuz gurur enerjisine girmeyelim. Aslında burada hepimizin alt egolarını bir tamir etmemiz gerekiyor. Bu enerjiler bize burada bir tamirat durumunu veriyor. Plüton'un hani bu karşıtlık enerjisi duygusal anlamda duygularını da tamir et. Duygularını şöyle bir gözden geçir. Kardeşim yani kendine bir gel enerjisini de bize getiriyor. Şimdi Cuma gününden sonra cumartesi günü itibariyle Ay Boğa burcuna geçmiş olacak ve Ay Boğa burcuna geçtiği an itibariyle de biraz daha sakinleşeceğiz. Rahatlık enerjisi, yani rahatlık enerjisine doğru gitmek isteyeceğiz ama Ay da Uranüs'e doğru gideceği için 1 Ağustos'a kadarki süreç içerisinde işte o Uranüs enerjisiyle bir anda hani tepemizin tası atabilir veya otoriteyle, yani babamız olabilir, eşimiz olabilir, çocuğumuz olabilir. Onlarla bir Kaos durumlarına girebilir miyiz? Girebiliriz ama giriyor muyuz? Hayır, girmiyoruz. Hemen orayı düzeltiyoruz. Ne yapıyoruz? Rahatlatıcı, kendimizi rahatlatacağımız, işte boğa enerjisi olduğu için nerede rahat hissediyor isek oraya yönlenelim. Mesela parka çıkalım. Aniden böyle duygusal anlamda fevrileşeceğinizi hissettiğiniz an cumartesi pazar günü içerisinde hemen ne yapıyoruz? Bir parka çıkıyoruz, bir yürüyüş yapın, bir duş alın. Yani tatlı, çok az bir şekilde bir tatlı yiyebilirsiniz. O enerji hani biraz size güzellik anlamında, sakinlik anlamında gelsin diyerekten. Pazartesi günü zaten pazar günü itibariyle 1 Ağustos'a gireceğiz ve o hafta ile alakalı size yorumlarımı burç burç yapacağım. Burç burç Ağustos ayı yorumlarımı YouTube kanalıma da yayınlayacağım arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda. Şimdi benim de bu hafta için söyleyeceklerim bu kadar. Ne yapıyoruz? Kendimizi güzellikler bir şekilde, güzel bir enerjiyle güzelliklere kanalize ediyoruz. Alınganlık yok, küsler barışsın, içimizdeki o volkanik enerjiyi böyle patlatacak yer aramayalım. Gidelim spor yapalım. Hiçbir şey mi yapamadınız? <laughs> Gidin yastığı yumruklayın, o volkanik enerjiniz bir gitsin. Çünkü ego patlamaları da olur. Ha, aşka gelince, aşkı söylemeden olur mu? Aşkla alakalı konularda da evet, çarşambadan cumaya kadarki olan süreçte aşk enerjisi haldır haldır aktif olacak ve düğünler, dernekler, arkadaşlarınızla düğünlere, derneklere koşturabilirsiniz. Bu arada unuttuğum bir şey daha söyleyeyim. Şimdi hemen aklıma geldi. Ay Koç burcunda iken yükseleni kova olan arkadaşlarım, iletişim konularında siz işte çarşambadan cumaya kadarki süreçte çok aktif olacaksınız. Eğitim, iletişim, işte kısa yolculuklar, kardeşlerle alakalı veya yakın çevreyle alakalı iletişim, telefon trafiğiniz, internet trafiğiniz yoğun olur. Peki Ay boğadayken ne olur? Ay boğadayken de yükselen balıkların bu iletişim kanalları daha aktif olacaktır ve daha fazla iletişim kurmak, daha fazla işte herkesle konuşma enerjisi de içsel olarak belirecektir. Ay boğa enerjisi, Venüs Başak, Mars Başak, kaliteye bir koşturma, mükemmeli arama, rahat enerjiyi aktif etme, gittiğin yerde yani rahat bir enerji ve mükemmel, temiz bir ortamda bulunma isteğini de bizler de aktif edecek. Evet, Bitti. <laughs> Bu haftalık söyleyeceklerim de bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Artı tarot kartlarımla da size bu haftanın gene açılımını yapacağım. Pazartesi günü de o da yayınımda olacak, yayında olacak, YouTube yayınımda olacak. Ekstra arkadaşlar eğitimlerime katılmak istiyorsanız, benden danışmanlık almak istiyorsanız açıklama bölümündeki telefon numarasından veya açıklama bölümündeki mail hesabımdan benimle irtibata geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.